Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Hunger Games oynayacağız. Yanımızda Eso Channel, Gitarist ve ben varım. Han Kanal.
Abi gitarist nedir ya?
E, ne yapıyoruz beyler?
Ben
Beyler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Beyler kanka valla açım. Açlık oyunu oynamaya geldim.
<laughs>
Nasıl mantık?
Esat bu Esat bu oyun sonunda tokluk oyununa girecek misin?
Gireceğim.
Karnı doyunca bir hiç girmiyor zaten. Buralar hiç gelmiyor.
Aynen.
Oğlum aç... oyunun ismi açlık oyunu da her sandıktan yemek çıkıyor. Böyle bir şey olamaz.
Oo, oyunu eleştirdi.
Oo.
Filmini izledin mi sen Açlık Oyunları'nı?
Minecraft beni banlayacak. İzledim kanki.
Ben izlemedim. Boş ver. <laughs> Evet beyler, ne yapıyoruz? Kaçıyoruz mu yoksa ortadaki kulelere mi şey yapıyoruz?
Beyler neredesiniz bu arada?
Abi ben seni göremiyorum bile.
Hoplayın lan, hoplayın, bizim takım o.
Ha şurada Oğuz. Tamam.
Ha o seni gördüm Esat.
Oğuz kaç, seni takip ediyorsun.
Kaçarken bir tanesine vurdum. Kaçın beyler.
<laughs> Bir tane canım.
Kaan gel gel.
Abi bende lag çıktı lan. Adam duruyor baksana şurada.
Boş ver boş ver yürü oğlum.
O zaman adam gerçekten duruyor. Bas.
<laughs>
<laughs> Kanka adam duruyor. Diyor ki lag çıktı. Adam gerçekten duruyor.
Oha kaçıyor, kaç kaç.
Adamda T N T var lan.
Lan şurada sandık varmış, kimse de görmüyor.
Aynen.
Oha, iki tane kılıç.
O zaman at hemen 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 at.
At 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 çabuk.
Al al.
Abi beni de koruyun.
Koruyacağız kanki gel sen.
Abi vallahi bu kadar. Gel Kaan gel.
Seni hadi. Tamam artık bizi kimse öldüremez. Gel dalın dalın.
Oo beyler arada arada. Vurun lan vurun. Kaan sana kılıç çıktı, kılıç.
Nerede kılıç?
Al al.
Abi atın.
Başlığı benimdir.
Abi bana bir şey atmadınız.
Ya oğlum al al of al al. Hiçbir şey de ver.
Beyler hadi hadi beyler.
Kaan onu bırak, al şunu al. Lan onu alma, o benim kılıcımmış.
Al al.
<laughs>
Al.
Hadi Oğuzhan.
Bana at geri.
Al al. <laughs>
Lan <laughs> oğlum tahta yaptı yine.
Daha tahta tabii. <laughs> Ne bekliyorsun? Zurna mı vereyim?
<laughs>
Çalacaksan vereceğim.
Şuradan şuradan gel.
Oğlum adamlar geliyor solda.
Da dala, dalarız üç kişi gel ya.
Tamam gel gel. Beyler gelin gelin, böyle gelin. Esat nerede Kaan? Kaan gelsene.
Geliyor geliyor arkada.
Beyler pusu yapacağız adam, hazır mısınız?
Oğlum hiçbir şey yok lan.
Hangisi hangisi?
Adam gibi toplanalım da öyle pusu yaparız.
Oğlum bir sandık mantık top açalım oğlum.
Şurada kurt var lan, onu alabiliyoruz mu?
Al al.
Nasıl alınıyor bilmiyorum kanka. Kemik vereceksin.
Esat kurt başkasının olmasın. <laughs>
<laughs> Kanka dur.
Kemiği olan var mı? Benim varmış.
Var bende var. Nasıl yapıyoruz?
Kemik ver hayvana.
Verilmiyor.
La.
Kanka bu havlıyor.
Vurdum kafasına, gitti galiba.
Neyse ya. Boş verin.
Hadi devam devam.
Abi sandık açalım hadi sandık.
Beyler sen yemek bulmamız gerekiyor. Acıkıyoruz.
Beyler yukarıdan adam var.
Aynen. Bir şey yok, dalamaz o ya bize.
Yukarıdan adam var. <laughs> Aşağıdan da bir kimse yok.
Yukarıdan adam var.
Kanka kapıyı kapatıyor arkada.
O zaman yukarı... <laughs> Kanka soğumasın. Evet.
<laughs> Akıllı çocuk.
Abi nereye çıktınız?
<laughs> Beyler burada bir sürü adam var. Kaçın lan.
Kanka neredesiniz siz?
Gelin evin içine gelin. Bak ayakkabıyı da bırakmış hayvan.
Oğlum ben sizi kaybettim ya.
Kanka nasıl kaybettin?
Oğlum bir, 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 bir üstteki evdeyiz lan.
Yukarı gel yukarı. Oğuz kaçalım buradan abi.
Ha tamam.
Aynen bro. Adamlar çok acımasız.
Abi adam var dışarıda adam.
Üçümüz de aynı eve girdik, şimdi öleceğiz.
Be beyler buradan başka yere gidiyorlar.
Evet evet hadi.
Gel gel.
Kaan neredesin, geldin mi ha?
Arkandayım bro. Arkandayım. Geliyorum.
Şurada bir sandık görüyorum beyler.
Ulan üç abanak gibi dolaşıyoruz.
<laughs>
Abi sağınıza solunuza bakın. Şey.
Şurada sandık var.
Oo zırh çıktı.
Oo kılıç buldum, elma buldum.
Oo balta çıktı. O yemek çıktı. O çürük et çıktı.
<laughs> Kanka, çürük eti çok övmene gerek yoktu.
<laughs> O kadar mı?
<laughs>
Oğlum Oğuz'a bak. Oğuz full zırhlandı lan.
Kalk.
Abi bize de hiçbir şey vermiyor, farkında mısın?
Aynen.
Ya saçma. Ya saçmalamayın gençler, ayıp oluyor ya. Şimdi isteseniz ben size aya ayakkabımı vermem mi?
Bana ver.
Lan.
İşte ver, vermem mi diyorum. Esat nerede?
Buradayım burada.
Kaan nerede? Al ayakkabımı vereyim al.
Yok yok istemiyorum, şakasını yaptım be.
Gel gel gel.
Allah'ım ya.
Vermiyor lan, kendi giydi.
<laughs>
<laughs> Biliyorum kanka vermeyeceğini.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Cimri oğlum bu cimri.
Lan ne cimriliğimi gördün?
Oğlum hiçbir şey yok lan.
Abi adamlar almışlar ya.
Şurada bir adam var, bize doğru geliyor beyler.
Valla.
Gelin gelin pusu pusu.
Gelmiyor gelmiyor. Bak üç kişi gördü ya bizi, korktu.
Kanka ben yemleyeyim mi adamı?
Yemleme yemleme, gerek yok. üç kişi gördü ya bizi, korktu gitti.
Abi sandık var, bunu aldınız mı?
Aldık aldık.
Lan neredesiniz?
Hayır boş.
Daha doğrusu Oğuz aldı.
Ha. Yok ben hepsini toplamadım onun.
Gelin abi.
İçinde sandal vardı, işime yaramaz diye.
Kanka geceyi bir yerde mi geçirsek, ne yapsak?
Lan ne giy?
Gece bir adam. Ateş yakalım. Beyler hadi gelin şöyle gidelim. Neredesiniz lan?
Tahta kılıç isteyen var mı?
Bende var.
Tahta...
Oğlum nereye gittiniz?
Ay pardon, sana vurdum galiba.
Yok ben kendim attım aşağı.
Heh.
Ha. Kanka buradan geçeyim diyorum.
Esat gel, ağaçların arasından gidiyoruz.
Geldim geldim tamam.
Gel abi.
Ormantik rally yapıyoruz.
Orman tekrar.
O nedir lan? Orman tıkrarlı.
Ne bileyim lan. Aa ev buldum, şey sandık buldum. Oo.
Abi sandık var burada.
Abi alın işte, ne bulduysanız alın.
Ş a Beyler altın başlık isteyen var mı?
At at.
Al kanka.
Eyvallah.
Kanka buradan gelsenize.
Rica ederim bro. Geliyoruz. Bu Kaan dur, çok hızlı ilerleme, Esat'ı bekle.
Kaan evet, çok arayı açma.
Bu arada sekiz kişi kalmış, üçü biziz.
Tamam kanka.
Hadi beyler bu sefer deathmatch'e kalıyoruz.
Ben de öyle inanıyorum.
Abi sandık buldum.
Kaan dikkat et, armut gibi dalma, tuzak olabilir.
<laughs>
Bu mu tuzağı?
Bu, bu, bir, bu bir tuzak.
Şurada bir ev var, gelin bakalım.
Evin içine biri girdi lan.
Çıkın. Hiçbir şey yok.
Esat'mışlar.
Ben
<laughs>
Ya Esat. <laughs> Korktum.
<laughs> Oğlum sandık bulamıyoruz lan.
Oğlum ben açlıktan öleceğim.
Oğlum orada bir adam var lan.
Ne?
Çürük et var, vereyim mi?
Kanka dur adamı öldürelim de. Nerede adam?
Abi yokmuş ya.
Kaan ne yapıyorsun? Gözünde gözüküyor kanka.
Çimenleri görmüşüm.
Adam açlıktan şey görüyor kanka, hayal görmeye başladı.
Ç- çimenleri görmüşüm.
Aa şurada sandık var. Şurada sandık var.
Oo şurada da dandik bir ev.
Of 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 neler buldum neler.
Oo tamam beyler bu iş.
Oğuz nereye gittin?
Gelin gelin şurada yıkık evin oradayım.
Kaan.
Tamam geldim. Söyle kanka.
Gel sana başlık atayım gel.
Kanka at, ne var ne başlı var?
Altın başlık atıyorum sana al.
O at. Kendininkini attın.
Ben zincir giydim kanki. <laughs>
Vay.
Beyler şimdi bir şeyler atıyorum. İsteyen alsın bak.
At.
Yelek alt al yelek.
Al al ver ver.
Kaan al yelek.
Eyvallah.
Of of çok iyi.
Al Kaan pantol. Al Esat ayakkabı.
Oo.
Ver kanki.
Oo. Full giyindim lan.
Ulan yemedim yedirdim. Giymedim giydirdim. <laughs>
<laughs> Oğlum full giyindim lan ben.
Çok iyiydi ya.
İyi hadi gelin artık beni kovalayın.
Lan suya düştüm lan.
Beyler çok dikkat edin ha.
Esat oradan çıkabilecek misin?
Çıktım kanki.
Çıktın mı? Ha.
Ne oluyor lan?
Kanka dur ölme sakın.
Harita patlamaya başladı. Beyler büyük kitabı bulsak ya.
Beyler deneyim, deneyim puanı kazanan var mı?
İkiyim ben.
Abi gel o zaman kılıcını geliştir istiyorsan şurada.
Nerede? Var mı burada?
Burada bir yerde var.
Aha burada.
Gel gel. Kaan sen de arttıysan gel bana.
Beyler patlıyor patlıyor. Çabuk olun.
Oh yeah, işte bu be.
Ev patlıyor.
Esat çabuk çık kanka, patlıyor.
Kanka bu tarafta.
Tamam aldım ben, çıktım.
Beni takip edin.
Geliştirdim.
Kaan sudan kayalım gel.
Abi aynen aşağı ineceğim.
Hadi abi.
Sudan kayın abi. Hop.
Ben merdivenden inmeyi tercih ettim.
Ya gel, gel oğlum işte action yaşa lan azıcık.
Hop çok güzel.
Bak şurada is iskil var, iskil.
Onu alamıyorduk diye hatırlıyorum ben ya.
Ben de öyle hatırlıyorum ya. Geri zekalı.
Orada ama sandık var.
Oğlum patlayacağız lan, çıkın çıkın.
Ha yok.
Tamam çıktık çıktık.
Hey guys come on.
Lan. Lan ölüyoruz lan.
La, la Esat patlıyor.
Beyler koşun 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 buradan buradan.
Yürüyün lan.
Beni takip edin.
Sen beni takip et. Gel gel.
Abi.
Beyler çürük et yiyince zehirleniyor muyduk lan?
Yok yok kanka.
Evet kanka.
Az bir şey şey yapıyor. Gel devam et, boş ver.
Ben sana normal vereyim, elma vereyim.
Ver ver.
Neredesin ha? Al abi.
At kanki. Eyvallah.
Al havuç da vereyim mi?
Beyler buradan nasıl çıkıyorduk lan?
Doydun mu, havuç vereyim mi?
Buraya girmeyek değil mi?
Doydum doydum.
Hayır girme sakın olsun oraya.
Kanka yıkılıyor ya, buraya girmeyelim şimdi, çıkamayız.
Abi gelin ben, ben benimle.
Tamam abi girmeyelim.
Base'e mi gidiyorsun?
Tabii yavaştan yaklaşıyorum.
Chest'ler yenilenecekmiş.
Ee, aynen chestler yenecek.
Çabuk başta, başa dönelim. Baş şuradası. Gel gel, baş şurası abi.
Neredeydi abi baş? Abi adamlar da dönecek ama.
Yok.
Ben
Bence de.
Dön.
bence bekleyelim biraz daha olsun.
Abi çok chest'in olduğu yer baş. Hadi gel.
O bak patlamaya başladı hadi abi.
Gel gel abi.
Tamam geliyorum.
Yapılabilecek yani şey yok. Ayakkabı var, kar topu var. İş yapmaz onlar.
Abi adamlar yine var ya kesin çok gelişmiştir ha.
Esas senin kadar değil kanka. <laughs>
Ulan benim bir kılıç gelişti lan, başka bir şey yok.
Beyler dikkat edin, adamlar olabilir. Oğuz önden bassın ama adamlar pusu yapabilir.
Adamlar burada hacı. Kaçıyorum kaçıyorum, dalın dalın.
Nasıllar? Oğlum adamda elmas melmas var lan.
Ayakkabı ya, bir şey olmaz.
Gel dalalım mı?
Kanka kaçtı kaçtı tamam.
Tamam boş ver hadi aynen.
Abi alın alabildiğinizi. Elema.
Kaan burada çok güzel şeyler var gel.
Kaan seni giyindireceğiz, hazırlan.
Tamam beni bir koruyun önce.
Beyler sağınıza solunuza dikkat edin ha.
Kanka ben
Ben kapı arkasındayım abi, kendime şey yapacağım. Kapı arkasına gelin beyler.
Oğuz neler aldın?
Ben mi? Hacı her şeyi şey aldım. Altın ayakkabı var.
Kanka işe yarar bir şey var mı?
Beyler biri geldi beyler. Ha Oğuz'muş lan o.
Oğuz gel gel Oğuzhan. Hah.
Kanka Kaan gel gel Kaan çabuk gel.
Geliyorum.
Al şunu giy hemen. Başka ne lazım? Şunu giy. Pantolon yok. Pantolon olsa vereceğim.
Altın pantolon var burada, ben atıyorum gel.
Kanka versene Kaan'a.
Var mı? Varsa atsana kanka.
Gel gel al.
Çabuk Kaan çabuk giy.
At kanka. Kanka nereye attın?
Aldın.
Aldın mı? Ha almışım tamam.
Aldın.
Direkt üstüme atmışsın.
Beyler biz dışında üç kişi var. Şey iki kişi var.
Ne yapıyoruz şimdi abi?
Kanka bekliyoruz.
Abi bir buçuk dakika var. Bence beklemeyelim.
Kapıları kapatıyorum gelin.
<laughs> Esat nereye gitti ya bu?
Kim?
Sen?
Ben mi? Ben geziniyorum ya.
Evet.
Boş boş durma.
Ha, O- Oğuz gel boş ver ya gel.
Kanka ortada durur, durursak bir şey geliştiremeyiz. Aa adam burada yine.
Abi tam patlama yakınken adama dalalım, patlasın ölsün.
Nerede o? Ha burada.
Kanka içeri biri geldi.
Kanka içeri geldi, geziyor bak bak.
S- sandıkları kontrol ediyor.
Dalın dalın.
Solda solda solda.
Oha bana daldı lan, vur vur arkadan vur. Vurun lan.
Kaçıyor kaçıyor bırak kaçıyor tamam bırak.
Abi kaçtı kaçtı kaçtı, bırak bırak.
Beyler ekmeği olan var mı? <laughs>
Bakayım.
Beyler hakikaten acıkıyoruz yani yemek lazım.
Abi bende çiğ et var, vereyim mi?
İş... At abi.
Atıyorum abi. Ah bir, bir tane kalmış.
At abi.
Başka ne var? Haşlanmış patates.
Ver Oğuz'a ver onu da.
Oğuz gel.
Dur ekmek yaptım ben, ekmek. Ver ver ama onu da ver.
Oğuz ikisi birbirine girdi bro. Gel gel.
Tamam tamam.
Aynen aynen.
Gelin abi, gelin abi.
Nerede?
Gel beni takip et.
Aa, kanka yem de olabilir bu dikkat et.
Kanka birbirine dalıyorlar ya.
Dalalım mı?
Kanka gelin girelim ya.
Dur lan ben gelmedim, bekle.
Oğuz niye gelmedin?
Aşağı.
Bırak ka- kaçıyor kanka bırak.
Tamam kanka gel bırakalım. Kanka girme kanka.
Oğlum.
Kanka girmemiz gerekiyor. Şey geliyor gel hadi.
Tamam kanka giriyorum.
Lan manyaklar ne yapıyorsunuz? Lan giriş hakkı kapanıyor lan, girişim kap.
Adam hack bu adam hack ha. Vuramıyorsun.
Oğuz vuramıyoruz adama. Oğuz yardım et Oğuz, vuramıyoruz adama. Ya öldüm Oğuz ya.
Abi he ben öldüm.
Abi Oğuz gelmedi bize.
Abi alakası yok.
Ulan
Adam adam
Vallahi gel.
gelmedi yok.
<laughs> Vallahi gelmedi.
ad- adama vuramıyorsun. Adam hack ya.
Adam gelmedi diyor ya. Oğlum sıkıştım arada ben, siz niye basıyorsunuz?
Hayırlısı ya. Hayırlısı olsun.
Bak vuramayacak ki Oğuz da anlayacak şimdi bak şimdi.
Oha iki kişi mi kaldık? Ben bilerek in...
Oğuz bak vuramayacaksın bak şimdi bak.
üç üç kişi abi.
Ben bilerek inmeyeceğim.
Ha sana geliyor Oğuz.
Geliyor zaten.
Ozan diğeri de geliyor bro.
Heh dalsınlar onlar.
Oğuz bence bak kimin canı gidiyorsa ona dal sen de.
Bak vuramıyor görüyor musun?
Ha? Bro sarıya vur sarıya.
Vuruluyor lan, vuruluyor.
Lan nereye nasıl vurdun lan helal.
Gel lan buraya.
Kaçıyor.
Hadi abi hadi. Hadi abi.
Oyun yapıyor ha.
Hadi.
Bence oha adam ağzıma vurdu. İkinci oldum, Allah kahretsin.
Bak. <laughs> Adam ağzımı vurdu.
Süperdi ya.
Adam dövdü bizi ya. Gö gö
Abi üçümüz girmemiz lazım.
Abi sen niye giriyorsun ki orada?
Bu arada a kaptan şeymiş Ozan, handaşmış.
Ben geride kalmışım.
Vallahi handaş çıktı.
Abi yazdı.
Dö dö döv döv döverken mutluydu.
Abi vallahi biz Kaan'la ona vuramadık değil mi Kaan?
<laughs>
Aynen vuramadı. İkimizi birden dövdü adam.
Vuramadık abi.
Hem bizi dövdün hem de abi.
Tebrik. <laughs>
<laughs> Biz sana abi diyoruz. <laughs> Döven sensin.
Abi fanınızım.
Çok, çok teşekkür ederim kardeşim.
Abi madem fanım fanımızsın niye bizi öldürdün? <laughs>
Vallahi niye öldürüyorsun?
Hepimizi kılıçtan geçirdi.
İşte hack falan var lan sende. <laughs>
Yok adam hakkıyla oynadı oğlum. Vur...
Yok yok oynadı hakkıyla aynen.
Yok vur, vururken çünkü vurdum çocuğa. İyi oynuyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. E S O Channel ve Gitarist T V'ye destek vermek istiyorsanız açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.